Heeerkese merhaba. Şimdi bugün sizlerle bence çoğu kişinin bilmediği bir şey paylaşacağım. Kremadan tereyağı yapacağız. Bu benim bir tane uzun ince bir kutum var. Şöyle 200 mililitre kremam var. Ve şöyle bir tane tabağın içerisine de soğuk su koydum ve de buz koydum içine ki gerçekten suyumuz çok soğuk olmalı. Bir tane mikserim var. Bir de şöyle bir tane buzdolabı poşetinin altını deldim. Bunu böyle kutuya geçireceğim ki sıçratma yapmasın diye mikserle çırparken. Bu şekilde kullanacağım bunu. Şimdi öncelikle kremamı kutuya alıyorum. Katı kremalar daha yağlı oluyorlar. Şimdi kabıma şu poşeti geçiriyorum. Mikserimle önce normal devirde bir çırpacağım. Şimdi artık şöyle mikserimi çıkartıyorum. Bu torbayı koymanız çok önemli çünkü yağ ile süt ayrışmaya başladığı zaman gerçekten çok sıçratma yapıyor. Şunu şöyle bir çıkartacağım. Bakın şöyle tereyağıyla sütü nasıl ayrıştı. Şimdi bu aşamada şöyle bir tahta kaşıkla şu yağları alıyorum. Buz gibi suyun içine atıyorum. Bunları daha sonra bu şekilde soğuk su yardımıyla iyice böyle soğuk suyla ayrışmasını sağlıyorum. Bu şekilde 200 mililitrelik bir kremadan bu şekilde bir 100 gram kadar tereyağı çıkıyor. Şimdi bunu bir kahvaltılık kabıma alacağım. Buzdolabına koyacağım ve istediğimiz zaman da tüketebiliriz. Bu da ayrıştırılan sütümü de istediğim bir yerde kullanabilirim. Aslında bu bir kutu krema kullandığımızda bir tatlıda veya herhangi bir yemekte ne kadar çok yağ kullandığımızı gösteriyor bize. Bence fazlasıyla büyük. Şimdi bunu bir kahvaltılık kabımın içerisine koyuyorum. Buzdolabına atacağım. Ve istediğimiz zaman da kullanabiliriz.